Yok ya. <laughs> Tamam cumartesi günü o zaman sen getir. Yok yok, sabah gideceğim ben. He. Sen bak göndereceğim mi getireceğim mi? Şey, eğer yarın geleceksen yarın getir, sıkıntı yok. He, yarın gelirsen yarın getir. Tamam. Şey mi? Kaç tane şimdi koyacağım? He. He. He he, tabii canım. Yok yok, ben sadece hani olursa dedim. He. <laughs> Vallahi Allah. Oo. Oo. He. Tamam. Sıkıntı yok, sen hangisini dersen onu koy kardeş. Şimdi zaten ne koyacağın horozla şey olsun ki. Ya onların yavrularını falan hep sen alacaksın ya. Sonradan yine. He. Tamam tamam kardeş, olsun he. Olsun. Şey, tavuk kaç tane? Tamam. Ya işte sen onu dörde tamamla ya. He? He kardeş, sen onu dörde tamamla tavukları, bir tane de horoz koy. Çünkü başka yerden almak istemiyorum. Niye almak istemiyorum? Bu sefer zaten götürünce kavga ediyorlar yani, anlaşamıyorlar. He. He. Sen onu yine dörde tamamla da kardeş şey yapar, tamam. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi sağlıcakla kal. Hadi görüşürüz. Mustafa köye mi çektin? Ne ettin oğlum lan?
Hı hı.
Yakında Mustafa'nın köyünü geçtim.